on dört Kasım Dünya Diyabet Günü kapsamında Bolu Valiliği Koordinasyonu'nda İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Diyabet Farkındalık Programı düzenlendi. Tip bir diyabet rahatsızlığı olan çocukların ve ailelerin bir araya geldiği organizasyonda tüm dünyada hızlı bir şekilde yayılan diyabete dikkat çekildi.
Sağlık Kurulumuzda belki e, bir gün.
Bolu Akşemsettin İmam Hatip Ortaokulu'nda düzenlenen programa Bolu Valisi Erkan Kılıç, İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Emin Demirkol, İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Cemil Sarıcı, Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Çocuk Endokrin Uzmanı Profesör Doktor İlknur Arslanoğlu, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Çocuk Endokrin Uzmanı Doçent Doktor Semih Bolu, hekimler, sağlık çalışanları, diyabet hastası çocuklar ve aileleri katıldı.
Ve diyabet ekibine, e, buradaki tüm ailelere.
Programda ilk olarak hasta yakını Davut Elgaz yapmış olduğu konuşmasında bir babanın gözünden diyabet hastalığını anlattı, diyabet hastalarının ve ailelerinin karşılaştığı sorun ve ihtiyaçları dile getirdi.
Normalde sıfır on sekiz yaş arası çocuklarımızın sensör ihtiyaçlarının karşılanması S G K sorumluluğundadır. Fakat bizler şunu diyoruz. En azından komplikasyonu olan ya da komplikasyon riski olan çocuklarımıza Bolu Valiliği olarak bu desteğin sağlanması. Türkiye'de şu an beş ilimizin valisi bu sensör desteğini karşılıyor. Umarım ki Bolu Valiliğimiz de en azından komplikasyon olan çocuklarımıza acil bu sensör ihtiyaçlarının verilmesini umut ediyoruz.
Programda Profesör Doktor İlknur Arslanoğlu ve Doçent Doktor Semih Bolu, tip bir diyabet hastalığı ile tedaviye yönelik hayata geçirilen teknolojik gelişmeler ve uygulamaları hakkında bilgilendirme sunumu gerçekleştirdi.
Aşırı hızlı ilerledi e, ve yaygınlaştı da.
Sunumların ardından İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Emin Demirkol, diyabetli çocuklar ve aileleriyle karşılıklı olarak görüş alışverişinde bulundu, istek ve önerilerini dinledi.
Yani buna da bir sağlık müdürlüğünde olduğunuz için.
Programda diyabet hastası çocuklara ve ailelerine geçmiş olsun dileklerini ileten Bolu Valisi Erkan Kılıç, hasta ve yakınlarına yardımcı olmaya çalışacaklarını söyledi.
Birçok yönden e, ülkemiz sağlık alanında gerçekten iyi durumda. Yurt dışından da ülkemize, özellikle büyük şehirlere sağlık turizmi anlamında çok hastalar geliyor. Ekonomik yönden de ülkemiz bundan faydalanıyor. Ee, Ben inanıyorum ki bu çocuklar için tip bir diyabetle ilgili de giderlerin kısa süre içerisinde devletimiz tarafından karşılanacağını düşünmekteyim. Ama bu süre zarfında da bizler de valilik olarak, vakıf olarak bir durum değerlendirmesini yapacağız ve gerçekten ihtiyacı olan E, vatandaşlarımıza, hasta yakınlarımıza, hastalarımıza bu noktada yardımcı olmaya çalışacağız.
Kılıç, diyabet hastası çocukların en konforlu şekilde tedavi olmaları gerektiğini de işaret etti.
E, olması gereken bir sağlık e, tedavi yöntemi. Çünkü küçücük çocukların parmaklarını sürekli böyle günde e, altı kez mi e, e, ortalama altı, on, on, on defa delindiğini e, düşündüğünde insan ister istemez e, annelerin başta olmak üzere canı acıyor. Çocuklardan daha çok. E, e, dolayısıyla çocuklarımızı bizim en konforlu bir şekilde sağlık yönünden tedavi etmemiz gerekiyor. Bu ihtiyaçlarını sosyal devlet olmanın da gereği bu.
Vali Kılıç'ın konuşmasının ardından Profesör Doktor İlknur Arslanoğlu ve Doçent Doktor Semih Bolu'ya diyabet hastalarına yönelik özverili çalışmalarından dolayı teşekkür belgesi takdim edildi. Diyabet Farkındalık Programı, Vali Erkan Kılıç ile beraberindeki kurum müdürleri ve uzman hekimlerin diyabet hastası çocukları ve aileleriyle sohbet etmelerinin ardından sona erdi.